Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hülya. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu arkadaşlar, kaderimdeki kişi kim diye bir soru soracağız kartlarımıza. Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım olacak. İki tane deste belirleyeceğiz. Bu sefer kart seçmeli bir deste belirleyeceğiz. Bakalım kaderinizdeki, kısmetinizdeki kişi kim? Bu kişiyle acaba geçmişte tanıştınız, ayrıldınız mı ya da yepyeni birisi mi hayatınıza girecek? Hep beraber sizlerle beraber bir göz atalım. Ufak bir hatırlatmam var. Onu da söylemek istiyorum. İki tane var. Biliyorsunuz ki Yusuf hocamla aynı kanalda videolar çekiyoruz. O yüzden onun videolarını da, onun bakımlarını da izlemenizi sizden rica ediyorum. Bana da ona da videonun üzerinde bulunan WhatsApp iletişim hattından ikimize de ulaşabilirsiniz. Bireysel danışmanlık almak isterseniz dediğim gibi. Ben buraya melek kartlarımdan iki tane kart ayırdım. Destelerin üzerine bunlardan koyacağım. Şöyle bir bakmanızı istiyorum. Birisi aşk melek kartım, diğeri inan melek kartım. Fazla lafı uzatmadan dilerseniz hemen deste oluşturmaya başlayalım. Şöyle kartlarımı kenara çekeyim. İki tane deste oluşturalım sizinle beraber. Bakalım kaderimizdeki, kısmetimizdeki kişi kim? Bu arada kanalımdaki abonelerimi niyet alarak çekiyorum destelerimi, kartlarımı. Lütfen abone değilseniz abone olup videolarıma beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim dediğim gibi. Bu kişinin adındaki ya da soyadındaki harflere bakacağız, burcuna bakacağız, mesleğine bakacağız. Ne zaman hayatınıza girecek ona bakacağız. Yani genel her zamanki gibi bir açılım olacak arkadaşlar. Lütfen videoyu, açılımı sonuna kadar dinleyiniz. Bakalım kaderimizdeki, kısmetimizdeki kişi kimmiş? Onunla neler yaşayacakmışsınız? Hep beraber bir göz atalım.
Evet, iki tane deste oluşturduk. Bu ilk destemiz. Bu da ikinci destemiz arkadaşlar. Şöyle ben size kartlarımı göstermek istiyorum. Bakın ilk destenin üstüne aşk olan melek kartını koymak istiyorum. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven demiş melek kartım. Aşkı, mutluluğu, bakın içinizdeki huzuru ifade ediyor. Aşk hayatınıza geldikten sonra ne kadar mutlu olacağınızı, içinizin ne kadar ferahla, mutlulukla dolacağını gösteriyor. İlk destem aşk kartını koyuyorum. İkinci destemin üzerine ise inan melek kartımı koyuyorum. Bakın inancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak diyor. Belki mutsuz, belki böyle her şeyden ümidinizi kesmiş bir anda olabilirsiniz ve şu anda bu video tam o anda, o ruh halinde karşınıza çıkmış olabilir. Bakın inanmanız gerektiğini söylüyor melek kartı. Burada iki tane deste belirledik sizinle beraber. Benim tavsiyem açıkçası ikisini de dinlemeniz. Çünkü en uygun hangisi sizin hayatınızsa ya da en uygun hangisini isterseniz onu hayatınıza çekmenizdir. Benden size tavsiye ikisini de dinlemeniz ama eğer bir tanesini seçip onu dinleyeceğim derseniz lütfen kartlarıma, destelerime odaklanın. Bir tanesini seçin ve hemen ben ilk destemle başlayacağım. Evet, seçtiğinizi umut ederek şöyle ikinci destemi kenara alıyorum ve ilk destemi yorumlamaya başlıyorum. Aşk melek kartında olan destemi yorumlamaya başlıyorum. Bakalım, kartım da durmuyor. Kaderinizdeki kişi kimmiş? Nasıl birisiymiş? Şöyle koysam. Kupa üçlüsü, İmparator, değnek altılısı, tılsım altılısı ve araba, kılıç ikilisi, mahkeme, kılıç şövalyesi, ermiş ve kılıç kraliçesi. Gereklilik, enerji, barış, yıldız ve aşık kartım çıkmış. Rumi kartlarımdan. Kadehlerin sekizlisi, değneklerin süvarisi ve hüküm kartım çıkmış. Melek kartlarımı en son yorumlayacağım. Şöyle iyice kartlarımı görebilmeniz açısından düzeltiyorum.
Evet arkadaşlar, ilk desteği seçenler ya da ilk desteği dinleyenler için öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Açılımı yaparken kaderimdeki kim diye bir soru sormuştuk karşı kartlarımıza. Arkadaşlar, kaderinizdeki, kısmetinizdeki kişi sizin daha önceden tanıdığınız bir kişi. Bakın, bu kişiyle geçmişte bir teşviki mesainiz olmuş, bir arkadaşlık olmuş olabilir, bir sevgililik, ilişki durumu olmuş olabilir. Belki bir evlilik hayatı bile yaşamış olabilirsiniz bu kişiyle. Ama bu kişiyle hala bağlarınızın kopmadığını ben görmekteyim. Şöyle ki, araya aracılar kullanarak bu kişiyle hala iletişiminiz devam etmekte açıkçası. Karşı taraftan şöyle söyleyeyim. Belki geçmişte ilişkiniz varken ya da evliliğiniz varken maddi anlamda sıkıntılar çekmiş, bunu ciddi bir sorun haline getirmiş ya da ilişkiniz, evliliğiniz artık yürüyemez noktasına gelmiş olabilir geçmişte. Biraz maddi sıkıntılar olabilir, biraz ailevi sıkıntılar olabilir ama bazı sıkıntılardan dolayı bu kişiyle alakalı geçmişte ilişkiniz ya da evliliğiniz bitmiş. Ama kaderinizdeki kişi, aşkı bulacağınız kişi tamamen geçmişten gelecek bir kişi. Şu anda belki çok uzun zaman geçmiş olabilir ama şunu da söylemem gerekiyor. Üçlü bir vakitten beri bu kişiyle ayrısınız. Bakın 3 haftadan beri olabilir, 3 aydan beri olabilir, 3 yıl bile olabilir. Yani açıkçası çok yakın bir tarih görmüyorum ben bu kişiyle alakalı. Çünkü o üzgünlüğünüzü, mutsuzluğunuzu atmışsınız üzerinizden. Yani ben şu anda bu açılımı yaparken aklınıza bambaşka biri gelebilir ya da yeni başka bir ilişkiden çıkmış olabilirsiniz. Ama dediğim gibi sizin kaderinizdeki, kısmetinizdeki kişi geçmişten gelecek bir kişi. Onu da söylemem gerekiyor. Bu geçmişten gelecek kişi şöyle ki hayatta bir şeyleri başarmış. Bu ayrı kaldığınız süre içerisinde bir şeyleri başarmış. Bir iş sahibi değilse iş sahibi olmuş. Aranızda bazı sıkıntılar ya da geçmişte sıkıntı olabilecek durumları atlatmış açıkçası bu kişi ve hani derler ya, temizlenmiş bir şekilde bana geldi ya da o şekilde size gelecek. Aranızdaki sıkıntı, maddi sıkıntıları ya da çözmüş bir şekilde gelecek bu kişi. Daha da yaş almasıyla olgunlaşmış biri olacak açıkçası. Biraz daha bazı fikirleri oturmuş, sanki eski tanıdığınız değilmiş de birbirinizi yeni sanıyormuşçasına bir ilişki, bir birliktelik geçirirsiniz bu kişiyle alakalı. Dediğim gibi bu sizin ummadığınız, beklemediğiniz biri. Böyle aslında birbirinize düşmanca duygularınız yok bu kişiyle. Ama geçmişte bir arkadaşlık olabilir, bir tanışma olabilir, bir ilişki yaşamış olabilirsiniz ya da kısa süreli, kısa sürmüş bir ilişki de olabilir. Aslında siz yalnızlığınızla özellikle bu aralar mutlu, Hayatıma kimseyi istemiyorum gibi gibi şeyler söylüyor ya da düşünüyor olabilirsiniz ama bu kişinin gelişiyle hayatınız daha da renklenecek, size mutluluk katacak. Biraz da böyle ayaklarınızı yerden kesecek açıkçası. Geçmişte bu kişiyle aranızda aşk olmamış olabilir. Şöyle ki birbirinizi beğenme durumu olabilir ya da sadece birbirinizden etkilenmişsinizdir geçmiş zaman içerisinde ama bu kişiyle bakın şöyle geleceğe baktığım zaman da bu kişiyle aranızda bir aşk görüyorum ben. Bu kişiyle aranızda bir aşk olacak arkadaşlar. Birbirinize karşı duygularınız yoğunlukta fazlasıyla böyle göz ardı edilemez bir şekilde birbirinize duygularınız fazlasıyla olacak. Onu da söylemem gerekiyor. Bir de şunu söylemeliyim. Karşı tarafın dediğim gibi biraz böyle kılıçları çekip de gelmiş. Biraz böyle az da olsa size bir kızgınlığı olabilir. Geçmişte bir şeyleri bahane etmek değil de geçmişle alakalı bir şeylerin hesabını size soracak olabilir. Bu kişiyle aslında bir arkadaş vasıtası, yani arkadaş ortamında hiç beklemediğiniz bir davette, bir düğünde, bir toplulukta tanışabilirsiniz ya da tekrar karşılaşabilirsiniz. Aslında tanıştığınız bir kişi tekrar karşılaşabilirsiniz. Daha doğru bir cümle olur aslında. Yani dediğim gibi bu kişiyle bir toplulukta, bir arkadaş ortamında hiç ummadığınız bir anda karşınıza çıkacak bu kişi. Aranızda bir barışma sağlanacak. Bakın kesinlikle bu sizin geçmişten tanıdığınız bir kişi. Aranızda bir barışma söz konusu ya da geçmişte birbirinize ilişkinizle alakalı sıkıntılarınız her neyse o sıkıntıları da biraz böyle ne derler? Evet, ben bunu kafama takıyordum ya da bizim ilişkimiz bu sebepten ötürü yürümeyecekti, yürümeyebilirdi. Ama bak ben bu sıkıntıları artık kapattım. Ben yeni birisiyim diyerek bu kişi size gelecek açıkçası. Şunu da söylemem gerekiyor. Karşı tarafın böyle sizden sonra açıkçası kendini yeni bir benliğe ne derler? Yani yeni bir kişi olarak kendini değiştirmiş, öyle söyleyeyim. Siz evet tanıyorsunuz bu kişiyi, ismen biliyorsunuz, nasıl biri olduğunu biliyorsunuz ama tamamen size değişmiş bir şekilde gelecek. Aslında şöyle, bu değişiklik gözünüzü korkutmasın. Bence tam anlamıyla sizin istediğiniz birisi gibi karşınıza gelecek bu. Yani siz nasıl birisini istiyorsanız, nasıl birisinden hoşlanıyorsanız, aranızda yerler varsa geçmişte bu kişiyle bu sorunları çözmüş bir şekilde tekrar birlikte yeni bir birlikteliğe başlayacaksınız. Sanki yeniden tanışıyormuşçasına sizi çok mutlu edecek kişi, kaderinizdeki kişi buymuş. Bakın kaderinizdeki kişi ne olursa olsun sizin karşınıza muhakkak ki bir gün gelecektir. Geçmişten biri de olabilir, yepyeni birisi de olabilir dediğim gibi. Ama sizin kaderinizdeki kişi şu an bana kartlarımın gösterdiğiyle geçmişten gelen bir kişi, onu söylemem gerekiyor.
Biraz böyle agresif demeyeyim ama ben diyen birisi ilişkide ya da gelecekte sizinle alakalı biraz böyle size bazı şeyleri dikte etmeye çalışabilir. Ben bunları istemiyorum. Ben böyle olmasını istiyorum. Ben şöyle istiyorum diye size kesin, direkt, net şeyler söyleyebilir. Açıkçası bu kişi size kafasında geçmiş zaman içerisinde hiçbir zaman unutmamış. Siz onun içinde hep bir yara olarak kalmışsınız. Bu kötü şeyler yaşanılmış anlamında değil açıkçası. Yani hep sizinle bir birliktelik yaşamak istemiş. O birlikteliği belki de daha ileri götürmek istemiş ama o zamanki şartlar buna el vermemiş ne yazık ki. Şimdi sizin karşınıza ayakları yere sağlam basan, daha dik duruşlu bir kişi olarak gelecek dediğim gibi. Burç vermem gerekirse kadın olarak açılımı kadınlar dinleyebilir ya da kadın bir bekleyeni olabilir. Kadın için burç vermem gerekirse akrep, balık, yengeç burcundan bir kadın. Erkek için ise burç vermem gerekirse aslan, koç, yay burcundan bir erkek veya boğa, başak, oğlak burcu bir erkek var burada. Onu söylemem gerekiyor. Bakın melek kartlarım bu ilişki için ne demiş? Şükret, meditasyon yap ve sana yardım ediyoruz diyor melek kartlarım. Sen elindekilerin güzelliğin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak diyor. Bağlandığın içindeki güç dünyanı aydınlatacak ve yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven diyor melek kartım sizlere. Bu kişi ne zaman karşınıza çıkacakmış merak ediyor musunuz? Hemen şuradan bir rakam çekmek istiyorum. Bakalım ile ne zaman tekrar yeniden bir araya geleceksiniz? Çok yakın zaman içerisinde arkadaşlar. Bakın birli bir vakit içerisinde. Bir içerisinde olabilir, bir ay sonra, ayın biri, 10'u, 10'u gibi, 21'i, yani birli bir vakitte bu kişi sizin karşınıza çıkacak ve sizden bir şans daha isteyecek açıkçası. Bu kişiden çok etkileneceksiniz, onu söyleyeyim. Bir kere görmeyle de sizin o tanıdığınız geçmişteki kişi olmadığını anlayacaksınız. Kendini daha geliştirmiş, daha ileriye götürmüş bir kişi olduğunu söyleyeceğim. Şöyle ki meslek de verebilirim diye söylemiş. Açıkçası şöyle söyleyeyim. Arabalarla alakalı bir iş yaptığını söyleyebilirim. <coughs> Yani araba tamir yapıyor olabilir, ilerici biri olabilir. Arabalarla alakalı bir mesai olabilir. Onu ben şu an aklıma mesai olmadı ama ya da arabalarla alakalı ilgili biri. Bir de çok çok fazla böyle konuşmayı sevmeyen biri. Biraz ben sessiz gördüm açıkçası. Sessiz, fazla konuşmayı sevmiyor. İnsanlarla iletişimi kötü ama geri anlatmayı seven kişi olmam gerekiyor. Adı ya da soyadına bakacak olursak Ö harfi çıktı. O harfi çıktı. Yumuşak G. H harfi ve D harfinden bir kişi. Adında, soyadında, lakabı olabilir, sosyal medya hesabında bu harflerden ya da bir olabilir dediğim gibi. Bir vakitte sizin karşınıza çıkacak bu kişiyle. Birli bir vakitte bir birliktelik sağlayacaksınız bu kişiyle dediğim gibi. İlk açılımım bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Hemen ikinci desteme geçmek istiyorum. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi benden özel bireysel danışmanlık almak isterseniz, size özel tarot bakmamı isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hemen ikinci desteme geçmek. İkinci destemin kartı neydi? Kartımızdı. Kupa şövalyesi, değnek onlusu, kupa yedisi, değnek üçlüsü ve kılıç dokuzlusu, kupa prensi, para şövalyesi, değnek yedilisi, kupa altılısı ve para dokuzlusu, güneş, afa, affetme, dünya ve şüphe kartım var. Değneklerin ikilisi, değneklerin sultanı ve değneklerin kartım çıkmış. Kartlarımı en son yorumlayacağım. Şimdi arkadaşlar ikinci desteği dinleyenler ya da ikinci desteği seçenler için öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Ben burada fazlasıyla bir enerjisi alıyorum. Erkek var. Bu kişi geçmişte gelen bir kişi de olabilir. Öyle sizin kaderinizdeki kişi yine geçmişten gelen ama sizi üzen, mutsuz eden ya da etmiş ama şu anda bundan pişmanlık duyan bir kişi. Geçmişte yaşadığınız ilişki, bakın sizi en çok kim üzdüyse, kim en çok vaatte bulunup yapmadıysa, sizi mutlu edeceğini, size güzel şeyler yaşatacağını söyleyip yaşatmayan kim varsa açıkçası sizin kaderinizdeki kişi o olarak çıkmış görünüyor şu anda. Bu tamamen bir bakım arkadaşlar. Yani şunu söylemem gerekiyor. Dinlemenizden kastım açıkçası buydu. Her zaman istediğimiz güzel şeyler çıkmayabiliyor. Ben de üzgün ne yazık ki çıkan şeyleri yorumlamaya çalışıyorum. O yüzden Geçmişten bir kişi. Ben bu kişinin açıkçası pişman bir mutluluk yaşadığını görüyorum. Şöyle ki sizin bu kişiye karşı hisleriniz var, yok değil ama affetmeniz gerektiğini ya da affedersem kendime ihanet ederim, kendime olan saygımı yitiririm diye bir düşüncede olduğunuzu düşünüyorum açıkçası. Düşünüyorsunuz bile belki beraber olmak istiyorsunuz, belki birlikte olmak istiyorsunuz ama onu nasıl affedeceğinizi bilemiyorsunuz. Zaten ilk kartımda bakın şövalyesi çıkmış. Bu kişinin zaten ilk adımı, ilk niyeti size gelmek, size bir adım atmak. Belki eli çekecek, belki bir tek taş yüzük de gelecek. Evet, sizinle alakalı bir pişmanlığı var bu kişinin. Size yaptıklarıyla alakalı bir pişmanlığı var. Bak, size gelen bir kupa şövalyesi var ve burada pişman olan, üzgün olan bir değnek onlusu var. Yani şöyle söylemem gerekiyor. Bu pişman, bu kişi üzgün, bu kişi mutsuz. Size yaptıklarından dolayı size gelecek. Şöyle ki geldikten sonra özrünü de dileyecek. Size kendini affettirecek. Belki tekrar vaatlerde bulunacak. Belki tekrar evet ben değiştim. Böyle bunları yapacağım ya da bunları yapacağım. Yolumuza birlikte devam edelim diye bir şeyler söyleyeceksiniz. Açıkçası siz bu kişiyi tanıyacaksınız. Hemen kestirip atmayacaksınız. Olmayacaksınız. Bu açıkçası dediğim gibi nasıl affetmeniz gerektiğini bilmiyorsunuz. Affederseniz aynı şeyleri yaşamaktan korkuyor. Ama şunu demeliyim ki gerçekten bu kişi pişman kadar belli ki. Yani fazlasıyla pişman olmuş bu kişi. Size yaptığından, geçmişte sizi üzdüğünden dolayı hatta o kadar pişman olmuş ki kendini harap etmiş diyebilirim. Hem kupa prensi. Zaten bu kişinin ilk adımı, ilk niyeti size gelmek. Yani bu kişi kafasında hep olan bir şey adım atmak, size gelmek, sizinle bir iletişim kurmak. Bu kişiye karşı bakın bir affetme var burada. Bu kişiyi affedeceksiniz. Bu kişiye belki tekrar bir ilişkiye evet diyeceksiniz. Yani tamamen ben bu kişiyle aranızdaki bağların koptuğunu düşünmüyorum. Birinci desteğiyle benzer açıklamalar yapıyor olabilirim ama verdiği enerjiler de çok benzer zaten. Sadece burada pişman olan bir eril görüyorum ben. Fazlasıyla pişman olmuş, fazlasıyla üzgün ve artık size vaat ettiklerini, yapacaklarını göstermek istiyor ve size ilk adımı atmak isteyen bir eril var burada. Bunu söylemeliyim dediğim gibi. Açıkçası gelecekte, yakın gelecekte hatta bu kişiyi affedeceksiniz. Yaptıklarını sineye çekeceksiniz ya da kendini barışacaksınız. Bu kişiyi affetmeniz gerektiğini söyleyeceksiniz kendinize. Şöyle ki güzel de giden bir birlikteliğiniz olacak ileriki zamanlarda. Ama dediğim gibi kendi içinizde bir şeyleri bitirmeniz, kendi içinizde bir şeyleri oturtmanız gerekiyor bu kişiyle alakalı. Yani şöyle, Evet, artık affetmem gerekiyor ya da bu şekilde affedebilirim gibi düşünceleriniz olacak. Geçmişte bu kişi dediğim gibi size hep sırtını dönmüş olabilir. Hala bunlardan korkuyor da olabilirsiniz. Hala sizi yarı yolda bırakacağını düşünüyor olabilirsiniz. Hala sizi üzgün, mutsuz edeceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani bu kişi birçok hatasından ders almış açıkçası. Yani burada ben size 3-4 kart gösterebilirim. Hatasından ders almış, çok fazlasıyla sizsizlikle mutsuz olmuş, ders çıkarmış bir kişi. Ben bu kişinin de dediğim gibi size gelip özür dileyip size kendisini affettireceğini düşünüyorum. Yani çabasız biri değil, çaba gösterecek ve bunun için ilk adımın da size gelmek olduğunu düşünüyor bu kişi. Evet, ben gelirsem en azından onun benimle konuştuğunu duyarsam ya da konuştuğunu görürsem bir şeyler yapabilirim. Yani biraz emin adımlarla ilerlemek istiyor. Belki de sizden, belki de değil, sizden bir ışık bekliyor bu kişi. Onu da söylemem gerekiyor. Yani siz bir adım atarsanız bu kişi size 10 adım atabilir. Ben sizin mutsuz, rüyalarınızın kaçtığını, uyuyamadığınızı, hatta bunları fazlasıyla düşündüğünüzü görebiliyorum. Fazlasıyla bunları düşünüyorsunuz. Hayatınızda bir yer etmiş durumda bu. Eskisi kadar mutlu olamıyorsunuz. Aslında kendinizden çok, kendi mutluluğunuzdan çok bu geçmişte size yapılanları ya da geçmişte olmuş olayları düşünüyorsunuz. Ama şunu da söylemem gerekiyor. Olan olmuş. Karşı taraf size gelecek, özür dileyecek, pişmanlıklarını söyleyecek. Açıkçası kendinizi yıpratmanızın da bir faydası yok ne yazık ki. Çünkü biliyorsunuz her şeyin fazlası insanın kendine zarardır. Burada bir şüphe kartım var en sonunda ama ben bu şüphelerin hala içinizde de devam ettiğini düşünüyorum. Evet, gelecekte de bu şüpheler olacak. Ama şu anda da ben zaten bu şüphelerin olacağını tahmin edebiliyorum. Çünkü bir özürle ya da ne derler, siz tekrar üzülmekten korkuyorsunuz. Tekrar aynı hataları yapmaktan, tekrar aynı insana güvenmekten korkuyorsunuz. Ama size şunu söyleyebilirim. Bu kişi gerçekten çok pişman, çok üzgün ve sizin için elinden gelen her şeyi yapmaya hazır. Yani o kadar hazır bir şekilde bekliyor ki sen yeter ki beni affet. Ben istediğin her şeyi yapmaya hazırım diyen bir kişi var burada. Onu da söylemem gerekiyor. Burç vermem gerekirse burada çok fazla bir eril, bir erkek enerjisi çıktığı için şunu söylemem gerekiyor. Aslında tüm burçlardan çıkmış. Erkek için burç vermem gerekirse Akrep, Balık, Yengeç burcundan bir erkek. Bir de Aslan, Koç, Yay burcundan bir erkek var burada. Kadın için burç vermem gerekirse Kova, İkizler, Terazi burcundan bir kadın var burada. Bakın melek kartlarım sizin için ne söylüyor? Yeni bir dünya, bir adım at, ışık işçisi. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin diyor melek kartım sizlere. Ufak bir adım, yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak. Bir adım atmalısınız derken onu affetmeniz gerektiğini söylüyor olabilir melek kartım. Işık işçisi. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap diyor melek kartım sizlere. Bakalım bu kişinin ilk adımı size ne zaman olacakmış? Çünkü direkt bir adımla, bir istekle gelmiş bu kişi. Dokuzlu bir vakitte bu kişi sizin hayatınıza gelecek. Bir alo diyecek, bir özür dileyecek, bir adım atacak. 9 ay sonra olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu kişinin ilk adımı, ilk kafasındaki düşünce size gelmek. Çok yakın bir zamanda bu kişi size gelecek. 9 gün sonra olabilir. Ayın 9'u, 19'u, 29'u olabilir. Yani kısa vadeli 9'lu bir vakitte bu kişi sizin karşınıza çıkacak. Bir çiçekle, belki de bir tek taşla dediğim gibi. Ö harfi çıktı. Şöyle iyice karıştırayım. C harfi çıktı. L harfi çıktı. M harfi çıktı. Ve B harfi çıktı. Adı olabilir, soyadı olabilir, sosyal medya hesabındaki adı olabilir, lakabı olabilir. Bu harflerden bir tanesi de çıkabilir. Beşi birden de çıkabilir. Birkaçı da çıkabilir dediğim gibi. Dokuzlu bir vakitte bu kişi sizin karşınıza çıkacak ve bu kişinin ilk adımı sizden özür dilemek olacak. Bunu da söyleyeyim. Burç vermiştim ama tekrar hatırlatmam gerekirse eril, yani erkek için burç vermem gerekirse akrep, balık, yengeç, aslan, koç, yay burcundan bir erkek. Kadın için burç vermem gerekirse kova, ikizler, terazi burcundan bir kadın diyebilirim. İş konusuna gelince açıkçası burada tamamen bir meslek çıkmamış. O yüzden tamamen bir meslek söyleyemeyeceğim. Çünkü bu kişinin kafasına ve niyetinde sizden özür dileyip size kendini affettirmek olduğu için genellikle duyguları daha baskın bir şekilde çıktığı için bir meslek grubu söyleyemeyeceğim burada ne yazık ki dediğim gibi. İkinci destem de bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.